Kıymetli arkadaşlar, derse geçmeden önce müsaadenizle bir şey hatırlatmak istiyorum. Afrika'da su kuyusu açıyoruz inşallah. 100 hisseli. Arkadaşlarımız takip ediyorlar. Şu anda 52 hisse olduk zannediyorum. Bu kuyuya hissedar olmak isteyen kardeşlerimizi de bizimle iletişime geçmelerini bekliyorum inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet sevgili dostlar, kıymetli kardeşlerim, tecvid derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü tecvid dersi, bundan sonraki göreceğim 4 tane tecvid dersinin şifresi mahiyetinde inşallah. Dikkatle dinleyin. Bu ve bundan sonraki 4 tane tecvid dersi hemen hemen kalıpları birbirine aynı. Tarif edeceğim inşallah. Çünkü sakin nun ve tenvin üzerine kurulu. Bugünkü dersimiz tahtada görüyorsunuz iklab ve bundan sonra göreceğimiz bilagunne, ma'algunne, izhar, ihfa. Hepsi sakin nun yani cezimli nun ve tenvin üzerine kurulu olacak. Bunların harfleri var. Onları inşallah tariflerimiz gün geldikçe, sırası geldikçe anlatmaya çalışacağız. Şimdi iklab ne demek? İklab dönüştürmek demek arkadaşlar. Nun harfini B'ye dönüştürmek demek. Nun harfini, özür dilerim, mime dönüştürmek demek. Nun harfini mime dönüştürmek demek. Ne zaman? Hemen söylüyorum. Bu ve bundan sonraki 4 tane kuralımız, yani toplamda 5 kuralımız. Dedik ya, sakin nun, yani üzerinde cezim olan nun, iki üstün, iki ötre ve iki esre. Şuraya yazalım. İki üstün, iki ötre ve iki esre. Bir de cezimli nunumuz var. Bu ders ve bundan sonraki 4 tane dersimiz. Şu 4 tane temel kural üzerine kurulacak. Diyeceğiz ki sakin nundan sonra şu harf gelirse iklap olur. Şimdi söyleyeceğim onu. Sakin nundan sonra veya tenvinden sonra şu harflerden iki tanesi gelirse diyeceğiz, o bilagunne olur. Bunlardan sonra 4 tane harf gelirse me'algunne olur diye tarifleri anlatmaya çalışacağız ama şifre şu 4 tanesi. Yani cezimli nun ve tenvin. Şu üçünün toplamına ne diyorduk? Şu üçünün toplamına tenvin diyoruz arkadaşlar. Tenvin. Çünkü bu dersi ve bundan sonraki dersi sakin nun ve tenvin diye tarif edeceğim. İki üstün, iki ötür, iki esir diye tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Zaman kaybı da olmasın inşallah. Şimdi iklap ne demek? Sakin nun ve tenvinden sonra B harfi gelirse iklap olur. Yani hemen misalini veriyorum arkadaşlar. Sakin nundan sonra şöyle mim yazdık. Sakin nun burada gördük mü? Güzel. Sonra B harfi gelirse arkadaşlar, gelmiş. Buyurun bakın.
Ba'de olacaktı. Yanlış yazmış olduk niye, misale göre. Min ba'de diyelim. Normalde ba'deydi. Min ba'de yazıyor değil mi burada? Kural ne? Sakin nun veya tenvinden sonra B harfi gelirse sadece B harfi. Şuraya iklabın tarifini yazarken de şuraya da koyalım. Sakin nun ve tenvinden sonra burada N harfinden sonra gelmiş B harfi gelirse iklap olur. Yani şurada ne yazıyor şimdi bakın. Şurada min ba'di. Ba'de. Üstün koymuşuz. Min ba'de. Doğru mu? İklab olunca ne olacak söylüyorum. Şu nun iptal oldu, şu mim oldu. Tamam mı arkadaşlar? Sakin nunun n'si artık n değil. Mim oldu. Mim ba'de diye okuyacaksınız. İklabın tarifi budur. Peki <laughs> iki ötüre, iki üstün veya iki esreden sonra gelirse, yani kısaca tenvinden sonra gelirse arkadaşlar, ona da ne yazalım? Buraya bakın, iki ötüre koyduk. Sa, gayrun, basir. Tamam mı arkadaşlar? B, si, ri diyelim. Bakın. Tenvin. İki ötürü tenvin demek. Tenvinden sonra bakın ne gelmiş arkadaşlar? B gelmiş. İklabın tarifi neydi? Tenvinden sonra veya sakin nundan sonra B gelirse iklap olur demiştik. Buyurun. Sagirun değil artık. Sagirum. Tenvinin veya nunun okunuşu mime dönüyor. İklabın bütün tarifi bu arkadaşlar. Sakin nun veya tenvin. Hangi dört taneden hangisi gelirse gelsin fark etmez. Bu Kur'an'ın Elham'dan Kul Azu Birabbin Nas'a kadar değişmeyecek arkadaşlar. Sakin nun veya tenvinden sonra iklap harfi olan B harfi gelirse sakin nunun N'si ve tenvinin N'si. Nasıl okuyorduk biz bunu? Şöyle yazayım. Sa, ri, run değil mi? N koyuyorduk her zaman. İki üstüne, iki ötüre, iki es'ye N koyarak okuyorduk. Artık bu sagirun değil, sagirun olacak arkadaşlar. Anlaşıldı inşallah. Peki. Devam edelim. Tenvin veriyorum şu anda. İki üstün veriyorum. Bakın tenvin gelmiş. B harfini koyuyoruz. Y, G'ye noktayı koyduk. B, yen. Yen. Şimdi bu beğyenden sonra B geliyorsa bu artık beğyen değil. Beğyem. Tenvindeki şundaki N'yi M olarak değiştiriyoruz. Beğyen değil, beğyem olacak. Ne zaman?
Beynehum. Bakın arkadaşlar B gelmiş. Devamını da yazalım. Bey, ne, hüm. Burada hareke ne olursa olsun fark etmez. Aradığımız neydi? Burada iki ötüre gelmişti. Burada tenvinden iki üstün gelmiş. Tenvinden sonra B harfi gelirse kuralımıza göre artık bu bagyen değil, bagyem olarak olacak arkadaşlar. Peki devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. B, Z, B, then, bihim. Evet arkadaşlar. B, then, bihim. Kelimenin sonunda başında fark etmez. Sakin nun kelimenin ortasında olsa bile bu kural geçerli arkadaşlar. Şimdi bu misalde olduğu gibi. B, Z, N'ye bağla. Ne oldu bakın? Sakin nun aradığımız kural harf. Sakin nundan sonra ne gelmiş arkadaşlar? Bakın buraya B gelmiş. Şimdiki ders. O zaman ne yapacağız? Bir zen değil artık bu. Bir zem oldu. Zendeki N yerine M'ye çeviriyoruz. Evet. Koyalım harekeleri. Bi, him. Şimdi bakın bi, zen idi. İklaptan B geldiği için zen bi oldu. Yani zen değil artık zen olarak okuyacağız arkadaşlar. Kuralımızın tarifi bu arkadaşlar. Başka tekrar misallere vermeye gerek var mı bilmiyorum. Semi'un Basir yazalım arkadaşlar. Bir tane daha madem öyle. Bakın buraya ne koyduk? İki ötüre. Yani tenvin olan üç taneden bir tanesiydi. Şuraya da besir diye yazalım. Bakın arkadaşlar. Tenvinden sonra B gelmiş. Burada iklap var arkadaşlar. Yani sakin nunun N'sini ya da tenvindeki N'yi N olarak okumuyorsunuz, M olarak okuyorsunuz. Hareketleri de koyalım, kafamız karışmasın. B, S, R diyelim. Semi'un idi bu derse kadar. Şimdi iklabı gördüğümüz için artık semi'un diye okumuyorsunuz. Semi'un, semi'un, besir. Yani şu semi'undaki N, semi'undaki N, M'ye dönüyor arkadaşlar. Şimdi İklab en kolayıydı. Tek harfti bu. Bundan sonra göreceğimiz bilagunne'de iki tane harf var. Diyeceğiz ki sakin nun veya tenvinden sonra lamra'dan bir tanesi gelirse idgamı bilagunne olur diyeceğiz.
Başa alıyorum. İklabın harfi bir taneydi. Bilagunnenin harfi iki tane. Aşağıdan yukarı çıkartıyorum. Bu da bizim sistemimiz. Me'al gunnenin tarifi 4 harf. Yani bu tenvin veya sakin nundan sonra arkadaşlar alfabemizdeki lam elif hariç hepsi geliyor. İhfa 15 harftir. Onu en sona bıraktım. Kolaydan yukarı çıkıyoruz. İklab bir harf, bilagunne 2 harf, me'al gunne 4 harf. Kaç etti? Etti 7. İzhar 6 harf, etti 13. Lam elifi saymıyoruz. 15 tane de ihfa harfi var. İhfa harfini ezberlemenize gerek yok ama bunları mutlaka ezberleyin. Sakin nun veya tenvinden sonra B harfi gelirse bunun iklap olduğunu inşallah anlamanız lazım arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Yer var mı? Evet, bir tane daha verelim şuraya. Sakin nunu verelim bunu. Şimdi aklıma geldiği için söylüyorum. Min beynihim. Bunu verdik mi yoksa ya? Bakalım. Evet, vermemişiz. Beğen beynihim demişiz. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada iklab olması için şunun da cezim olması lazım. Kur'an'da var zaten. Biz Kur'an'dakini yazıyoruz şöyle. Min değil artık bu. Neden? Çünkü sakin nundan sonra iklab harfi olan B gelmiş. Artık bu min değil B, mim diye olarak okunacak. Çünkü iklaptan B harfi gelmiş. Bu kuraldır. Elham'dan Nas'a kadar, kıyamet sonuna kadar hiçbir zaman değişmeyecek arkadaşlar. İklabın tarifi bu. Bunu mutlaka böyle okumanız lazım. Evet, devam edelim. Bey, unutmuşuz. Beynihim. Şimdi bu derse kadar bunu min beynihim diye okumanız normaldi. Ama şimdi bu dersten sonra min olarak değil, mim olarak okuyacaksınız. Yani iklab sakin nun veya tenvindeki n'yi mime çeviriyor. Dönüştürmek demek iklab. Dersin başında da söylemiştik arkadaşlar. Konu bundan ibaret. Bu dersi dinledikten, izledikten sonra Kur'an-ı Kerim'i açın. Sakin nun veya tenvinden sonra B gelen yerleri bulun. Sakin nun veya tenvindeki n'leri mime çevirin. Bu kadar basit. Ben şimdi tek tek size burada ders verme şansım yok. Bu tarif üzere inşallah Kur'an-ı Kerim'i açın. Bu kuralın olduğu yerde tarif ettiğim şekilde uygulama olarak okuyun inşallah. Benden bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.